Bismillahirrahmanirrahim.
Aldın mı için et suyundan sıcak sıcak?
Parmağımla kontrol ettim sıcaklığını. Gerisi sizde Kadir Bey.
Gene bana.
Pilavı koymam lazım.
Salata, sofra, ana yemek fırına girmedi.
Kadir şu ana yemeğe öncelik verelim.
Evet, ona bir yoğunluk sağlayalım çünkü ana yemek biliyorsun ki en önemli şey sofrada. 14 yıllık Siirt gelinimiz, Siirt'in meşhur perde pilavını yapıyor efendim. Ellerine kollarına sağlık diyor. Bir coşturun yarışmacımı.
Ayağınıza basmayalım.
Yeliz! Yeliz! Maşallah maşallah bak bütün En Hamarat Benim ekibi senin arkanda Yeliz.
Ay.
Kadir ben bunu açayım mı?
Aç aç, aynen vakit yok. İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Dış ses aldı eline hamuru şekil veriyor efendim. Herkes oklava tıkırdatıyor, adam merdane tıkırdatıyor. Görün farkını. Allah aşkına onu hemen at fırına. Zaten ters çevirecek. Altını kimse görmeyecek.
Ay çok kalın olur mu? Dilimlediğim zaman ağızlarına gelecek.
At fırına, nohutu çıkar düdüklüden. Haydi Nazire, haydi kızım.
Aa, 500 dereceye açtı.
Kız yanardağ mı veriyorsun yemeği?
Yansın, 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 yansın. Çok ısınması lazım onun. Hemen bir an önce pişmesi lazım.
Bir an önce pişerse hırt olur.
25 dakika kaldı.
25 dakikada biz yemek yapmışlığımız var 25 dakikanın içinde. Yeniden. Ya.
Ne zamandı ben hatırlamıyorum.
En hamarat benim de hatırlamıyor musun? Çay saatinde Duygu abla yemeklerini bitirdi. Bir de üstüne mantı hamuru yoğurup mantı açtı. Oğlun nikahı vardı. İki kız birden kaçırmıştı oğulları.
Ha, onu hatırlıyorum.
O kadın işte irmiksiz şekerpare yapmış.
Kızını almıştık.
Geliniydi o. İnşallah pişman olmamıştır aldığına. Bir de nikahtan önceydi, gözünü açtık ama kadın ne yapsın işte.
Evet, ne yapıyoruz?
Mutfağın kirlisi yoktu.
Kaşar vereyim mi size rendelemeniz için?
Verin rendeleyelim.
Ne yapıyorsun Yeliz? Güveçleri dolduruyorsun.
Mantarları güveçlere dolduruyorum.
Üstüne kaşar rendeletiyorsun.
Evet. Yalnız biber acıymış.
Çorbanın altını kısıyorum şimdi.
Yeşil biberler.
Kadir bu fırının içi duman oldu bak.
Kız!
Hayır.
Aa!
Hayır. Kadir Bey lütfen.
Ne yandı o?
Lütfen.
Tereyağlar damlıyor fırının içine. Dur dur.
Hemen, hemen, hayır, hayır, hemen.
Maksimumu almayacaktınız bunu.
Şu tepsinin içine koyalım hemen. Atın siz, atın, atın, atın.
Tereyağlar alttan aktı ya.
Ya bu benim başıma gelenler nedir böyle?
Şu içini bir silse miydim?
Ya ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben?
Tamam tamam, sakin ol.
Çok...
Kadir ne yapacağız?
Dur el beziyle içini bir sileyim şöyle.
Komşuya mı vereyim, ne yapayım?
Şu camdan uzatsak.
Selda! <laughs> Selda!
Fırının altı yanıyor mübarek.
Ya kalıptan hep fırın içine yağ damladı, yanıyoruz.
Beceremedi, yaktı fırını. Var mı sizde fırın? Ne fırın? Oy, daha o fırını açacak, ısınacak, bu oradan oraya gidecek. Oo, erikler çiçek açtı, etrafa koku saçtı.
Kadir Bey ya, Kadir Bey ya, lütfen.
Ben murada alamadım, bıraktı beni kaçtı. Yandık.
Arkadaşlar telaş etmeyin, daha 20 dakika var.
20 dakika.
20 dakika. Aman Allah'ım dök.
Bittim ben.
Tam bittim dediğin yerde aslında her şey yeni başlıyordur.
Komşuya vermeyeyim mi?
Bence verme. Bu oradan gidene kadar soğur. Senin o arkadaşın fırını açana kadar camı bile 2 saate açtı aheste aheste.
Tamam. Tatlı hazır.
Tamam.
Pilav fırında.
Masan yok.
Masa.
Çatal, bıçak hiçbir şey yok.
Kadir daha lahana salatası da yok meydanda.
Aa, gelsin hemen yapsın. Bunlar ne olacak?
Üstüne kaşar konacak.
Ah abi, Mare Ayşe. Mare Ayşe yaktın bizi. Böyle işlek kadın, böyle erbap kadın. Nasıl sen mutfakta böyle oldun? Hoy. Hoy.
Kalıbın azizliğine uğradım Kadir Bey. Kalıp sızdırdı. Ne yapayım?
Bütün Bulgar'a, German'a rezil olduk. Tamam, bunu böyle vereyim. Kız şey yapma bak gene kızarıyor. Yandı elcağızlarım. Koca yarım teker kaşar yedim be mübarek. Hiç mi karnın ağrımaz? Na böyle yedi. Na böyle yedi German'dan beri yer. Kız senin salatası da yok bu bacımın. Ben o zaman şu mor lahanayı doğrayayım, salatayı ona bırakayım. Salata sevmem bilirsiniz yapmayı. Sen neyi unuttun?
Salata yok.
Hayır. Bak bak.
Neyi?
Na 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 tut. Mor lahana yok.
Ne olur rendeleyelim.
Bu ne ara kavrulacak art?
Hayır, çiğ yapacağım. Çiğ çiğ çiğ.
Nasıl?
Rendeleyip soslayacağım sadece üzerine ceviz.
Tarator dedin ya.
Değil, meze.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Heh.
İnce ince.
İnce ince rendeleyeceksiniz.
Tamam. Salata yok. Ben o mantarları kaşar koyup fırına verdim bu arada.
Perde pilavı.
O da üstünde. İkisini alt üst verdim. Süre yok çünkü. Yoksa kızarmayacaklar.
Tamam. Tamam. Çok üzgünüm Kadir Bey.
Yani yetişmeyecek gibi duruyoruz.
Yetişmedi zaten ki.
Modumuz yerlerde.
Yetişmedi yani.
Sen kadını ağlatmaya mı çalışıyorsun Kadir?
Hayır.
Yetişmedi.
Olanları söylüyorum. Tepkisini merak ettim.
70 yaşında kadın yetiştirdi. Siz de yetiştiremezsiniz artık.
Ben de öyle şey yapsaydım Kemal Paşa tatlısı ben de yetiştirirdim.
Hah, işte böyle olun.
Salataya gidiyoruz. Yürüyün. Ne?
İnşallah yetişecek.
Bak ne güzel. Aa, ne güzel kızarmış. Elleyip durma beni be.
Hemen salatayı yapalım.
Pis kaşar yağlarını sürdü üstüme.
Hemen salatayı yapalım.
Ben dedim ki bu bana niye sarılıyor hayatı sarılma.
Ellerim yağlı da ondan.
Bir çıkar ilişkisi olduğunu anlamalıydım. Tahta nerede? Tahta. Bak motivasyonumuz düşmedi. Düşmanlarımızı güldürmüyoruz.
Kaç dakikamız var dış ses?
15 dakika var.
Bunu ince ince mi kıyıyorum?
Rendeleyin.
Kapat kapat bu şişeyi yakma, iptal ettik.
Vazgeçtik.
Fön çekip geldi şimdi o fırını açarken. Yeter mi bu kadar?
Yeter, azıcık azıcık koyacağım.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me kar yola dar gelir. Yeliz Hanım, döktürdüm ben mare.
Döktürdüm evet.
Döktürdüm. Kadın yapayım mı sporu?
Canım gitti canım. Canım gitti canım.
Ya seni beğenmeyenler ölsün. Bu mor lahana tamam. Buna ne dökeceğim sos mos?
Hemen süzme yoğurdu ve mayonezini karıştıracağım, o tamamdır.
İnşallah o lahana salatasını soteler, soslar. Eğer çiğ getirirse oradan da onu yaktım.
Yoğurtlu ve mayonez ekleyerek birazcık da mor lahanaları soteleyerek yapacak. İnşallah dünkü gibi sarımsağını fazla kaçırmaz.
Doldur doldur doldur. Tamam. Kıvamına bak, tadına tuzuna da bak. Su koydun. Tuzu gitti şimdi onun biraz.
Arkadaşlar son 7 dakika.
Tamam. Salata devam ediyor. Salatanın sosunu yap, mor lahananın yoğurdunu çıkar. Hadi mayonezini ekle.
Hemen şunun içinde halledelim onu. Başka şu perde pilava tekrar bir bakayım.
Yeter mi bir kaşık mayonez? Bir kaşık mayonez yeter mi?
Yeter. Mantarları yakmayalım. Onları hemen alalım. Bunlar oldu.
Isıtırken de kızartırsın biraz.
Evet, bunları alalım.
Evet, son dakikalar. Haydi mutfaktan çıkıyoruz, eksik kalmasın.
Son 5 dakika.
Son 5. Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Haydi bakalım.
Bana rende verin.
Şu adama rende verir, rende. Amanına rende, rende. Altını üstünü rende. Tanananaynam. Naynam. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Yeliz'de yarışmanın yıldızı yıldızı. Yeliz'de yarışmanın yıldızı yıldızı. Hava! Evet, Siirt'e özgü perde pilavıyla, muhteşem çorbasıyla, ara sıcağın enfes lezzetleriyle ve çift servisli sofrasıyla haftanın dördüncü gününe damgasını vuran Yeliz Hanım salatayı dış sese kilitledi. Evet, sesini çıkarmadan salatayı yapan dış ses. Ah ah, ne çektin be ya? Hızlı hızlı hızlı, son 5. Ama oğlan az havaya kaldırın da görek. Bak şu sarı papatya var ya Yeliz'in, Yeliz oğluna bir bak.
Annem!
Tabii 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 buradayız.
Kadın çocuğunu komşusuna bırakıp programa katılmış.
Bakar mısın hele? Adı ne onun?
O komşum değil, o benim kardeşim.
Kız bildiğin Papua Yeni Gineli. Sen?
Kandan değil, o candan kardeş.
He. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, hop hop koşan gel kocandan, delilit. Haydi doğra doğra çabuk. Maydanozu verdin mi adama?
Verdim. Dış ses.
Bu turplar ne olacak?
Böyle ince ince dilimlenecek Kadir Bey. İnce ince.
Kırmızılığını alacak mıyım, kabuklu mu kalacak?
Kabuklu kalacak ama ondan önce biraz limonlu suda bekletmemiz lazım. Ben sofraya gidiyorum.
Niye limonu suda bekletiyormuşum?
Ne yapıyorsun sen?
Doğruyorum.
Böyle mi olacak?
İnce ince doğra dedi. O çorba da kesildi diyor ama. Şimdi kesik çorba kesik çorba. Alın size kesik çorba. Hadi kalk gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi kalk gidelim. Al bardaklarını da getirdim.
Son 2 dakika.
Tamam, yeter. Bardaklar tamamdır.
Fazla mıydı onlar? Allah seni kahretmesin.
Fazla fazla. Tamam.
Aa, eksik var. Masada şu an eksik var.
Çatallar yok, çatallar.
Ha, ne çatalı yok?
Oradaki çatallar yok.
Hayır hayır hayır.
Tatlı çatalı yok, tatlı.
Tatlı çatalı yok. Tatlı hiçbirinde yok.
Ama sizin komple çatalınız yok.
Hadi bizi geçtim, bizde de çatal yok.
Nasıl çatal yok ya? İşte buradalar bak.
Biz delilliyiz, kameralıyız. Senin çatalını almak bana ne fayda gösterecek? Çatalı bıçağı koyuyor. Acele. Son kaç, son kaç?
Son 1 dakika.
Son bir dakika. Özden eleştiri yağmuruna hazır ol Özden.
Tuzluk yok.
Yeliz eleştiri yağmuruna hazır ol hadi. Ver.
Aa, bunlarda hep su lekesi var.
Bir tane daha mı koyacaktık?
Yok, koyduk onu.
Tamam.
Son kontroller.
Çiçeğim eksik sadece, o da gelmedi.
Çiçeğin nerede?
Ekmeğimi koyacağım.
Ekmek koyarız o dertte de çiçek gelmedi mi?
Gelmedi ya. Onlar olmaz.
Nuriye, Fikriye, Hayriye. O da olmadı. Şurada var mı acaba çiçek?
Gel buraya, sırası mı şimdi onun, şov yapma.
Yok çiçek bakma. Ben ne yapsam şov bu adam.
10, 9.
Ah! Güzel kızardı. Ters çevirecek miyiz? Şimdi kalacak mı o?
Kalacak.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Fırını kapattık. Duman altı bütün mutfak. Görüyorsunuz halkımız da bizlere alkış tutuyor tezahürat. Hadi kız otur da ağlıyorsan ağla şimdi.
Aa! <laughs> Yandım. Ay bitti çok şükür ama ben de bittim.
Nasılmış?
Çok zormuş gerçekten. Ya aslında dağınıklıkta çalışamadım.
Yani
Ben <laughs> Değilmiş evet.
izlendiği gibi değilmiş değil mi? Hadi bir parçasıdır.
Elim dağım kurudu lütfen.
Kıza bir su verin.
Ölüyorum ben şu an. Ölüyorum ben şu an.
Yani stres, mutfak darlığı, yemekler yetişti mi yetiştirmedi mi? E bir de oğlun orada, bir yandan da aklın orada, annesi kurban olsun özledi de oradan çocuk bakıp bakıp duruyor. Ne kadardır görmüyorsun yavrunu?
Dört gündür görmüyorum gündüzleri.
Akşamlarda geldiğinde uyuyordur kesin.
Oh mis gibi valla. 4 gündür çocukla ilgilenmekten kurtuldunuz.
Üstüne de bir 20 bin lira. Yelizciğim masaya gidiyoruz. Gülüyoruz. Enerji. Dün Özden abla ne dedi? Ben masamı kendim coşturdum, siz de coşturun dedi. O yüzden yüksek voltajla masaya oturuyoruz. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım geç. Evet, dördüncü gün mutfağımızı bitirdik. Şimdi masamıza gidiyoruz. Bakalım rakiplerimiz neler yiyecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.